Medine-i Münevvere'den herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün Arefe, Kurban Bayramı'nın arefesi. Normalde Ramazan Bayramı'nın arefesi yok ama dilimiz alıştığı için Ramazan Bayramı öncesine de arefe diyoruz. Bunu da böyle bilgilendirmiş olalım. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Şu an Kuba Caddesi'nden Mescid-i Nebevi'ye doğru gidiyoruz. Sabah yüklediğim videoda nerede bu insanlar, Medine'de kimse ortalıkta gözükmüyor demiştim ama akşam olunca insanlar ete kemiğe bürünmüş ve kendini Mescid-i Nebevi'ye atmış. Gördüğünüz üzere Gamame Mescidi'nin olduğu bölgeden akın akın insan Mescid-i Nebevi'den çıkıyor. Akşam namazının ardından aslında yatsı namazına da yaklaşık yarım saat var ama insanlar adeta oluk oluk denir ya, kalabalıklar halinde Mescid-i Nebevi'den ayrılıyorlar. Muhtemelen Mescid-i Nebevi'nin bahçesinde de bir o kadar insan vardır. Sabah trafik sakindi. Sabah namazından sonra çıkmıştım Cidde'den yola. Saat 9 gibi de geldik. Ravza ziyaretlerimiz vardı. Onları gerçekleştirdik. Bu arada bayram nedeniyle olsa gerek o 365 günlük sınırlamayı kaldırdı Mescid-i Nebevi İdaresi veya Haremeyn İdaresi. Dolayısıyla insanlar dilediği şekilde Ravza randevusunu alıp içeriye girdiler. Ravza ziyaretlerini gerçekleştirdiler. Mescid-i Nebevi'nin bahçesine geldik. Şu an müthiş bir sıcaklık var. Zannedersem 40 derece. Türkiye bugünlerde kavruluyor. Ara ara havalarda değişiklikler oluyor, fırtınalar oluyor, yağmurlar oluyor ama zannedersem bugünlerde Türkiye'de kavruluyor. Yarın da bayram. Rabbim insanlara kolaylık versin. Bayramlarınız mübarek olsun. Keseceğiniz kurbanları dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Açık alanlar yavaş yavaş dolmaya başlamış. Az önce yoğun bir şekilde dışarıya çıkan insan vardı. Hala da çıkış yapmaya devam ediyorlar. Şuradan içeriye gidelim çünkü dışarıda çok aşırı sıcak var. En azından namaz saatinde serinlemiş oluruz. Medine'nin tozuna toprağına kurban olurum diyen herkes kendisini Medine-i Münevvere'ye atmış. Bugün biliyorsunuz hac günü, Arafat günü. Şu anda hacılar akşam vakti Müzdelife'ye doğru harekete geçtiler. Orada da değişik bir telaşe var, büyük bir telaşe var. İnsanlar Arafat, hac Arafat'tır hükmünü yerine getirdiler ve hacı oldular. Vacip olan Müzdelife vakfesini yerine getirecekler. Ardından saat 10-11'den itibaren şeytan taşlamaya doğru hareket edecekler. Ruhsattan kaynaklı normalde Peygamber Efendimiz Müzdelife'de sabah namazına kadar gecelemiş. Sabah namazının ardından vakfesini, duasını gerçekleştirmiş ve ondan sonra Mine'ye şeytan taşlamaya geçmiştir. Ama bugün aşırı yoğun bir kalabalık olmasından kaynaklı ruhsat kullanılarak Peygamber Efendimiz de yaşlıları ve bazı bayanları önceden göndermişti Mine'ye şeytan taşlamaya. Bu ruhsat kullanılarak bizim Türk hacıların %90'ı, belki %90 üstünde bir sayı Mine'ye şeytan taşlamaya gidiyor ve gece yarısından sonra Şafii ve Hanbeli mezheplerinde şeytan taşlama mübah olduğu için gerçekleştiriliyor. Normalde Hanefi mezhebinde sabah namazının ardından atılması gerekiyor taşların, ama dediğim gibi yoğunluk ve izdiham göz önünde bulundurularak mezheplerin görüşleri uygulanıyor. Haçta zaten belli bir mezhebe bağlı olarak tamamen hac ibadetini yerine getirmek mümkün değil. Hadis-i şeriflerden sünnet ışığında Arafat'ta, haçta bulunan insanlar bu ruhsatları kullanarak Peygamber Efendimizin veda haccında vermiş olduğu ruhsatları kullanarak haçlarını yapmaya çalışıyorlar. Evet, Mescid-i Nebevi'nin içerisi gördüğünüz gibi serin, zemzem bidonları hemen insanları karşılıyor. Dışarıda sıcak havadan gelen kişiler hemen burada zemzem bidonlarının önüne oturup doya doya zemzem tüketiyorlar. Mescid-i Nebevi'de de bir değişiklik oldu. Bakın, Sukya Zemzem yazıyor bidonların üzerinde. Bahçede bidonlar vardı. Onları suya çevirmişler. Ona dikkat edin. Üzerinde zemzem yazan bidonlardan su içmeye çalışın. Mescid-i Nebevi'nin bahçesinde de çeşmeler var. Onlar normal su, zemzem değil. Bazen dolduranlar oluyor. Dediğim gibi bu bidonlarda da bir değişiklik oldu. O şekilde zemzem ismi verildi bidonlara. Sukya Zemzem yazıyor ya da İngilizce Zemzem Water yazıyor. Bu şekilde dediğim gibi değişiklik var. Evet. Şöyle serin bir yere geçelim. Biz de yatsı namazını bekleyeceğiz inşallah.
Böyle kısa bir video yapmış olalım inşallah. Yarın sabah da bayram heyecanıyla ilgili videoyu çekip sizlere göndermiş oluruz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Şimdiden hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Rabbim Gazze'mizi bayram eylesin. Gazze'deki kardeşlerimize bayram vesilesiyle zafer nasip eylesin.